Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şarolemiz rahatsızlandı arkadaşlar. Yediğini kusuyor. Dün soda verdik. Bugün hap verdik. İç parazit falan olabilir mi diye veya midesini çevirsin diye. Şimdi yoncayla karışık kuru, kuru ot. Yine midesini düzenleyebilmek için yapıyoruz bunları. İnşallah kısa sürede eski sağlığına kavuşur. Hayvan iyice yıprandı. Bir ihmalkarlık arkadaşlar işte neye mal oluyor bak. Tam olaraktan arkasında yatan sebep o yediği küflü saman mıdır değil midir onu da bilemiyorum ama ciddi bir sıkıntı açtı bize bu sahtekar. Evet, şimdi diğer hayvanların yanına gidelim arkadaşlar. Bazıları diyor ki sen o yoncayı uygun diye aldın. Arkadaşlar yoncanın zaten ben çok iyi bir yonca olmadığını biliyorum. Bizim bu Göksun tarafında tohumunu almak için yonca ekiyorlar. Onu geç biçiyorlar. Çok öyle diğer yonca gibi kaliteli değil o. Yani ben aslında değerini verdim. Yani ucuz parayla alayım diye falan değil. Saman da zaten iki bin sekiz yüz aldım. Onun da piyasası öyleydi. Öyle bir durum yok. Sadece sıkıntı, biz fazla güvendik. Ondan sonra yargılama işinden dolayı ben ilgilenemedim, bakamadım. Evde yaşlı bir ebemiz var. Gözleri görmüyor. Onun başında sürekli bir bakıcı olması lazım. Babam ya da anam sürekli başında olması gerekiyor. Ya başında birisi olmazsa korkuyor. Tuvalete falan giderken bir kişi yardımıyla gitmesi gerekiyor. Öyle tek başına yürüyemiyor. Bu bilgileri de bilmeniz lazım yani. Kimse öyle hayatı tıkırındayken, her şey normalken öyle aldanmıyor. Şu bölümü bu bölümde açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buraya bir bölme yapayım diyordum. Bu yıl kış çetin gelecek gibi. Burayı da dahil edip en azından diğer yerler çok dar dar. Hayvanlar vurdukça kaçacak yer bulamıyorlar. Orası biraz daha genişlemiş oluyor. O tarafa doğru hayvanlar daha fazla yerleşebilir. Yani kış çetin geçerse buraya sığar bu hayvanlar arkadaşlar. bir metre iki metre kar yağarsa dışarıyı hiç kullanamayız. O zaman komple burayı kullanırız.
Şimdi elimde o yonca niyetini aldığım bir kamyon saman var. Şimdi o çoğunluğu ben yonca zannediyordum. Saman çıktı ya. Şimdi o presli olan yıllanmış küflü samanın az bir şey ondan atıyorum. Üstüne de diğerinden atıyorum. Bu şekilde hayvanlar yiyor. O yonca niyetini aldığım saman iyi. Onu iyi yiyor hayvanlar. Diğerini yemiyor ama. Böyle katarsam bir tane ondan bir tane bundan, o zaman yemişler bak. Dışarıya bakacağım şimdi. Dışarıya da yemişler mi acaba? Genel olaraktan hayvanları şöyle bir gösterelim. Güneş yeni doğdu hayvanlar. Güneşe çıktılar, ısınıyorlar. Gece de yani ben gelip kontrol ediyorum. Bu hayvanlar burada üşür falan diyorsunuz da çoğunluk bakıyorum dışarıyı tercih ediyor. Hava yağışlı falan değilse. Evet. Bunu da epey yemişler. Şurada kalmış bayağı. Onun da içine bakmak lazım. İçinde ne var diye. Şu tarafta yemişler. Hasta olan düvemiz şuydu arkadaşlar. Bakın memelerinden. Memeler bayağı belli. Hayvan kurtardı şükür. Şu an için başka yiyor, içiyor, gevişini alıyor. Kaç aylık acaba bu? altı aylık falan gibi duruyor ama altı yedi aylık da olabilir. Karın bayağı inmiş aşağısına doğru. Şimdi bu hayvanlar burada üşür diyor birçoğu, özellikle küçük başa bakanlar. Küçük baş gibi değil bunlar. Yani karnın doyduğu müddetçe, iyi geviş alabildiği müddetçe kolay kolay bunlar üşümez. Bunların işkem, işkembesinin içinde bir kazan kaynıyor gibi bir hararet olduğu söylenir. Arkadaşlar. Şu samancı bizi aldatmasaydı bol bol ben yonca verecektim bunlara. Samanın üstüne. Güzel güzel gevişlerini alacaklardı. Sağ salimle tekrardan ben meraya gönderecektim bu hayvanlar. İkinci yıl meraya gidecekleri için de meranın her şeyini biliyor olacaklar. Ve çok iyi gelişim göstereceklerdi. Geçtiğim yıllarda da ben öyle ikinci defa meraya gönderdiğim hayvanlar çok güzel gelişim gösterdi arkadaşlar. Yani istisnası yok. Ben öyle ikinci defa gidip de kötü olan hayvan görmedim. Ama işte şimdi kötü bir şekilde düştük, bu yalancının yalanına düştük, aldandık. Bu hayvanları sağlıklı bir şekilde öldürmeden, yani ufak tefek bir öksürükle falan da çıksa onu çabuk bir şekilde iyileştirebilirler. Eğer ki meraya çıkartabilirsem dayanıp O zaman bu bize bir ders olmuş olur. Hem de kötü bildiğimiz, şer bildiğimiz şeyin sonucu hayırla neticelenebilir. Bu sahtekarlarla da mücadelemize daha organize bir şekilde devam ederiz. Çok iyi insanlarla tanışıyorum bu vesileyle. Aldatılmış olan eskiden ve bu içine dert olmuş, başkalarının aldanmamasını isteyen insanlarla tanışıyorum arkadaşlar. İnşallah bunlar bizim için iyilere, iyi şeylere vesile olur. Hayra vesile olur. Bizler de organize oluruz. Sahtekarlara yaşam alanı bırakmayız. Ülkemizde yalan almış başını gidiyor arkadaşlar. Zirvesinden zırvasına kadar herkes, yani birçok kişi, herkes demeyeyim, birçok kişi yalana başvuruyor, aldatmaya başvuruyor. Şunu tekrardan söyleyeyim, ben ülkemizin çoğunluğunun ins-, iyi insanlardan oluştuğunu ona kanaat getirdim. O şekilde düşünüyorum. Sadece iyi insanlar çok pasif bir halde. Çok pasifler. Kendi kabuğuna çekilmiş durumdalar. Aldanmış birkaç defa diyelim ki toplumdan soyutlanmaya çalışıyorlar. Böyle benim yaptığıma benzer hamleler yapmaya çalışıyorlar. Şöyle bir köye yerleşeyim, dağa çıkayım, ovaya çıkayım. Bunu yine yapın ama toplumdan da soyutlanmamak lazım. Bu ülke bizim ülkemiz. Bunu inşa edeceksek tekrar biz inşa edeceğiz. O yalancıların, sahtekarların toplumda yer bulması yine bizim hatamız. Biz kenara çekildiğimiz için, gerekli hamleler zamanında yapmadığımız için bu tür şeyler vuku buluyor arkadaşlar. Tıpkı Çanakkale Savaşı'nda nasıl atalarımız, dedelerimiz, Kürdü, Çerkez, Alevisi hepsi ülkenin bütün unsurları birleşip düşmana karşı cephede savaşmışsa, bizler de aynı şuurla adeta bir seferberlik düşüncesiyle bu işi çok fazla gürültü çıkartmadan, bilinçlenerekten sesimizden önce icraatımızın çıkması lazım arkadaşlar. Onu da bilin. Yani çok hakikat öyle çok gürültüyle yayılan bir şey değildir. Sessizce yayılır. Yayıldığı zaman da orada huzur hakim olur. Diğerleri öyle değildir. Yani birileri bir şeyleri yaymak istiyorsa ve o için içinde de çok hakikat yoksa çok fazla gürültü vardır. Başınıza geldiğinizde bakarsınız ki öyle hiç de öyle reklamını yaptıkları gibi iyi değilmiş. Yani öyle bir şey ortaya çıkar. Genelde de bizi avutanlar bu şekilde avutuyor şu an.
Çeşitli davalar aklınıza gelebilir. Bizi avutuyorlar yani. Filistin'den tutun başka şeylere kadar. Ülkenin geleceğine kadar, ülkenin durumuna kadar birçok şeyi avutma üzerine kurmuşlar. Siyaset biraz öyledir zaten. İnsanları sürekli bir şeylerle avutursun. Hele bölüp parçalamışsan tadından yenmez o. Onu ona kırdırırsın, onu ona kırdırırsın. Ortada sen istediğini yaparsın. Ama bizim sistemimiz bu olmaması lazım. Herkesin huzur içinde yaşadığı, en saf insanın bile aldanmadığı bir toplum inşa etmek. Şimdi o aldat, sen niye o hatayı yaptın falan diye diyorlar bana. O hatayı yapan yapmış zaten onu. Onun üzerinde çok durmaya gerek yok. Onu artık hafızasına elektrik de verseniz onu sildiremezsiniz. O bir daha kolay kolay o yaptığı hatayı yapmaz. Normal şartlarda zaten olmuyor o. Dıştan birisinin bir şeyler yapması lazım. O hataya düşerken bir mümin kardeş olaraktan aman ha bak ben şöyle şöyle olmuştur, şu adama dikkat et demeler lazım. Benim çevremde mesela birçok aldanan olmuş. Adamın reklamını da yapmama rağmen bir tane olumsuz şey benim kulağıma gelmedi. Bu da Allah'ın bir imtihanı olduğu için bunlar hepsi denk gelmesi lazım. Yoksa düşmezdim böyle bir hataya. Bunlara dikkat etmek lazım yani. Şimdi arkadaşlar benim stratejim bu dağ gibi yığılık samanı, yığılmış samanı ben ne kaldırabilirim? Eğer ki bir yargı işin içine girer, bu adamın, bu adamdan bu kadar para almışsın, açıkça I B A N'da da gözüküyor ve samanında hayvanlar yemiyor. Bu da açıkça kusurlu olduğunu gösterir. Sonradan olmuş bir şey değil. Gelsinler incelesinler. Yani yağışa uğratma işi falan yok bendeyken. Önceden olmuş bir şey. Önceden bir şeyler yapmış. Yıllanmış mı artık? Rutubetli rutubetli mi şey yapmış, presletmiş. Bir şeyler var. Önceden olan bir şey var. Onları bilip ona göre bu işi sonuçlandırmak lazım. Yani şu an ben saman getirsem koyacak yerim yok. Zaten doldurmuşsun hepsini bununla. Saman al onları yedirme diyorsunuz. Yani mecbur bunlardan yedirmek zorundayım. Ben ne yapacağım? Ben şimdi iki ton yem sipariş verdim. Bugün gelecek arpa, bir ton arpa ezmesi, bir ton besi yemi. Ben onlardan vererek bu hayvanları sağ salim bir şekilde yaza çıkartmayı hedefliyorum şu an. Çok öyle etlendirmek, butlandırmak derdinde değilim. Hayvanların irileşmesi, büyümesi derdinde değilim. Sadece yerinde saysın, sağlıklı kalsın, hayatta kalsın. Amacım bu. Bizim evdeki hayvanlar için de aynı şekilde.
Şu anda yani yüze yüze kuyruğuna geldik zaten. Piyasa uzun süredir yerinde sayıyor. Aha yılbaşı geldi çattı. Asgari ücret belli olacak. Mamurla, memurlara zam oranı belli olacak falan. Vergiler belli olacak. Her şey zam yer. Hayvancılığa ondan sonra gelir zam. Bu iş genelde böyledir. Hayvancılık işi en son. Yani çiftçilik, hayvancılık zaten ülkenin en temel şeyidir. Bir ülke orada batmışsa her şeyde batar. Her şeyi de onun üzerine yüklerler. Yani yöneticiler, çiftçilerin, hayvancıların üzerine yüklerler. Ülkenin son kalesi deyip onları kaldırma yerine genelde onların üzerine yüklenir. Onlara sahip çıkılmaz. Onların bir davası varsa hiç kimse oral olmaz. İş böyledir yani. Bu siyasi bir şey olaydı. Mesela benim örnek verdim yani benim başıma asıl gelen şey beni usulsüz olaraktan yargılamışlar arkadaşlar. Bir anda tuttular beni. Tutukladılar. İki gün içinde şeye gireceksin. Mahkemeye çıkacaksın. Mahkemeye çıktım. Mahkemenin hiç öyle oral olduğu yok. Bir iki soru sordular. Ondan sonra öbürsü güne ertelediler. Bunu yapmamalar lazım. En az bir hafta olması lazımmış arada. Ben de şunu dedim o arada. Bak şu anda ben saman sap işim var. Hayvanlara ilgilenmem lazım. Benim işim bir an önce halledin ya ya erteleyin. Buna benzer şeyler söyledim. Buradaki mahkeme kayıtlarında da o görülür. Açık bir şekilde o da görülür. Hayvanlardaki öksürük oranı arttı arkadaşlar. Şimdi oradaki savcı, hakim ne varsa artık. Hangi yargıç varsa onlar da suçlu bu işte. Boşuna şey yapmasınlar bana. Yani biz zannediyoruz ki her şey usule uygun olaraktan yapılıyor. Orada o oldu benim hayvanlarımı. Ondan sonra yağış çöktü, sis çöktü. Benim hayvanları dağdan getiremedim. Ondan sonra arkasından kar bastırdı. O arada zaten ben o mahkemem olurken ben samancıyla anlaşmıştım. Bir tırı buraya getirmişti. O atarken ben mahkemeye gittim. Mahkemede bir gün sonraya kaldı. Bir gün sonra da ben orada kaldım. Tekrardan git gel yapamayacağım için Maraş'ta kaldım. Bir gün sonra da öğlen saatine denk getirdiler. Öğlenden sonra da zaten ancak akşam ben buraya ulaştım. Öbürsü gün dağa gittim. Sis vardı havada. Hayvanları toparlayamadım. Birkaç gün öyle yağmurlu gitti, sisli gitti. Ondan sonra kar bastırdı. Hayvanlar kaldı dağda. Ondan sonra üç dört gün onların aramasıyla uğraştık. Zaten bir hafta kadar da onun yediğimiz ayazdan kendimize gelemedik.
Samanın ön tarafına da iyilerinden koymuş. Onları verdik biz. Dedik arkadan daha iyiler çıkacak. Bize öyle dedi çünkü. Yonca çıkacak diyor. Sonra baktık ki hiç öyle bir şey yok. Hem yonca da aldatmış, hem saman da aldatmış. Adam fırsatı bulunca her türlü aldatay-, aldatayım demiş. Bir daha bu fırsat bana başıma geçmez. İstediği her şeyi yapmış. Allah bin türlü belasını versin. Bence verecektir de. Ama ben şuna bakarım. Allah burada bana neyi kazandırmak istiyor? Topluma neyi kazandırmak istiyor? Sonuçta ben topluma açık birisiyim. Söylediğim sözlerden insanlar etkilenebiliyor, takip edebiliyor. Bir şeyler yapabiliyor. Buna bakarım ben. Onun hesabını Allah görecektir. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şu anda yapacağım hamle bu. Çok daha işin içinden çıkamazsam bir tane abinin, beraber iş yaptığım abinin besanesi var. Onun hayvanları tekrardan teslim ederim. yirmi bir tanesi onun, çoğunluk onun. Gerisini devam ettirmeye çalışırım ben. Yani bir anda panikleyip daha büyük hatalar yapılabilir. Bu videoda asıl dikkat etmek istediğim şey o. Yani panik içinde gelen yorumlarda da yani hayvanları öldüreceksin, bitireceksin şeklinde yorumlar var. Yani zaten düşmüşüz. Bundan sonrasını bari doğru şekilde yönetebilmemiz lazım. Ağır bir şey yok şu hayvanlarda şu an için. İnekte işte o kusma var. İnşallah onu tedavi ederiz. Bunlarda öksürük var yani görebildiğim. Yem de gelmemişti. Yem de bugün geliyor. Daha fazla yem katacağım. İnşallah dirençleri daha iyi olacak. Sizler de başınıza böyle bir şey geldiğinde panik yapıp daha büyük hatalar yapmayın arkadaşlar. Yani tamam, bu panik ortamında oluyor zaten bu. Daha büyük hata yapmamak için şöyle bir durup değerlendirme yapmak lazım. Ne oluyor, ne bitiyor? O küflü samanlar arkadaşlar, ben saçın bir yerde o artık güneşletin falan diyorsunuz. Ona imkanım yok. Ama ben bolca günlük bunların üzerine atarsam tabana, bir gün bir iki gün beklediğinde belki de o içindeki küf falan dağılır. Hayvanlar daha iyi yiyebilecek hale gelir. Ben onu yapmaya çalışıyorum şu an. Öyle bir yere saçıp ondan sonra onu kurutup falan. Şu an zaten kış mevsimi, o çok zor. Toplum içinde bir karar almıştık arkadaşlar. En saf insanın bile aldatılmadığı bir Türkiye inşa etmek diye. Fazla izlenmemiş olabilir o video. Bazen videolarımda farklı siyasal mecralara da laf gönderebildiğim için, dilimin ayarı olmadığı için o videolar engelleniyor arkadaşlar. Yani o direkt engellenmiyor da. Mesela bir video attığımda normalde size bildirim gider falan. O tür videolarda bildirim göndermiyor. Sanki hiç o videoyu atmamışım gibi hareket edebil-, edebiliyorlar.
Ama bunlar da yapacaklardır. Ellerinden geleni yaparlar. Sadece yapmayacakları iyi bir Türkiye bize bırakmak. Biz kendi irademizi kullanmazsak hiç kimse bize iyi bir Türkiye bırakmayacak. Daha adil bir dünya bırakmayacak. Elimizi taşın altına koymamız lazım. Bundan önceki yıllarda geçirdiğimiz gaflete vermemiz lazım. Uyuduğumuza vermemiz lazım. Daha ciddi, daha uzun vadeli hamleler yapmamız lazım. Bunda da öyle çok kar edeyim, çok rahat edeyim diye bir his olmasın. Artık öyle rahat etmek, ondan sonra istediğim bir şekilde yaşamak. Yani gençler buna takılı şu an. Onu boş verin. Yani ülke parçalanıp bölünmezse, biz ülkeyi ayakta tutabilirsek, ondan sonra sahtekarlar bizi toplumun dışına itmezse arkadaşlar, buna dua edin yani. Yavuz hırsız adamı evinden edermiş. Yani hem evinizi çalarlar hem de kıçınıza bir tekme vururlar, affedersiniz. Yaparlar yani bunu. Şu anki sahtekarların şeyi o. Adamlar çok ciddi şekilde organize olmuşlar. Hiçbir şekilde de yaptıklarından zarar görmüyorlar. Biz yaptığımız iyiliklerden zarar görürüz. Bak bunu aklınıza yazın. Yapacağımız hamleler bize zarar verecektir. Zaten ben de kimseye rahat bir Türkiye vaat etmiyorum. Sadece daha huzurlu, en saf insanın bile aldanmayacağı bir Türkiye hayali kuruyorum. Onu zihninize yerleştirmeye çalışıyorum. Bunun için de herkesin elini taşın altına koyması lazım. Dürüst olduğunu, düzgün olduğunu söyleyen insanların elini taşın altına koyması lazım. Bir şeyler yapması lazım. Ben kenarda oturayım. Çorumla, çocuğumla çok rahat bir şekilde yaşayayım. Diğer taraftan da bana çok güzel, istediğim bir Türkiye bırakırsın. Öyle bir dünya yok. Ne Türkiye bırakırlar ne dünya. Ne de size aile bırakırlar. Teknoloji o kadar gelişti ki siz yerinize yatsanız, hiçbir toplumun içine çıkmasanız evinizdeki televizyon, elinizdeki telefon sizi dönüştürebilir. Mağaraya çekilmeniz lazım. O da imkansız. Mağara şartlarında kimse yaşayamaz. Şu devirde. Ben en çok bu işe alışkınım. Ben bile yaşayamam. Yaz aylarında çoğu zaman dağlarda duran birisiyim ben. Ben bile kendimi buna hazır hissetmiyorum yani mağarada yaşamaya. Ki toplumun getirmiş olduğu bir şey var yani teknolojinin getirmiş olduğu iyi şeyler var. Bunu çok, çok daha iyiye kanalize edebiliriz. Çok daha iyi kullanabiliriz. Kötülerin, sahtekarların kullandığı beyin bizde de var. Bizler daha iyisini kullanabiliriz. Onlar kötüye kullanıyorsa biz de iyiye kullanalım. Hayra kullanalım. Hayrın yayıl-, yayılması için kullanalım. Yeter ki bir şey yapalım. Bir davamız olsun, bir hedefimiz olsun, bir idealimiz olsun. Ümitsizliğe düşmeyelim.
Ümitsizlik mani her kemaldir derler. Her türlü gelişmenin, olgunlaşmanın önündeki engeldir ümitsizlik. Bizden istedikleri o zaten. Ümitsizliğe düşelim. Artık bu iş işten geçmiştir diyelim ve her şeyi onlara bırakalım. Onların istediği bu. Kesinlikle buna düşmeyeceğiz yani. Benim de başıma gelen şeyler genellikle bana daha ileri adım atmaya sebep oldu arkadaşlar. Onu da söyledim. O pazar videolar, bu YouTube falan hep onların eseri. İnşallah bu da öyle bir şeye vesile olur. Daha büyük hamleler yaparız. Daha fazla insana ulaşır, daha fazla faydada bulunuruz. Bu dünyada benim amacım rahat etmek değil. Bir elim yağda, bir elim balda yaşamak değil. İstediğim sadece bir parça huzur. Rabbimin razı olduğu bir kul olaraktan da ona tekrardan rücu etmektir. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.